Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Ödevim Görevim kitabından on üçüncü haftanın çözümlerini yapmaya çalışacağız inşallah. Evet, on üçüncü haftaya Türkçe ile başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Cümle bilgisi diyeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin soru cümlesi olmasını sağlayan sözcükleri yanlarına yazalım. Biz söyleyeceğiz. Sen neden gitmedin? Neden? Fazla kalemin var mı? Mı? İki sadece. Soruyu nasıl çözdün? Nasıl? Kapıyı çalan kimdi? Kim? Kimdi ya da. Keman kursuna gidiyor musun? Musun eki. Akşam yemekte ne var? Ne? Eki. Nereden geliyorsun? Nereden zaten? Işıkları kim kapattı? Kim? Sınıfta kiminle? Kiminle? Soru cümlesi. Kendini nasıl? Nasıl hissediyorsun? Nereye gitmek istiyorsun? Nereye? Yemekte kaç kişi? Kaç? Bu şekilde arkadaşlar soru kelimesi, soru cümlesi olmasını sağlayan sözcüklerimiz bu şekilde. Devam ediyoruz. Aşağıdaki sözcükleri kullanarak ünlem cümleleri yazalım. Yaşasın, sınavdan yüksek not aldım. Eyvah! Köpeğe araba çarpacak. Hey! Beni bekler misin? Of! Yine dışarı, kapıda kaldım. Bunlar benim cümlelerim. Yani o an tamamen ders anlatırken anlık hissettiğim cümleler. Siz bilirsiniz. İstediğiniz gibi burada takılabilirsiniz. Evet. Size kalmış. Aşağıdaki cümlenin harflerini anlamlarına göre tablo yazarak uygun noktalama işaretini koyalım. Çabuk buraya gel. Bu büyük bir ihtimal ünlem cümlesi. Kızgın yani çünkü, değil mi? Bana küstün mü? Çağırdım ama gelmedi. Olumsuz. Aa, ben bunu nasıl olumsuz yapacağım? Yazmam lazım. C buraya. B buraya. A buraya. Ödevini yaptın mı? Ç buraya. Şşt, konuşmayın. D buraya. Bisiklete bindim. E buraya. Ay düştü. F buraya. Kapıyı kapattım. G buraya. Bu kuş uçamıyor. Yumuşak G. Olumsuz. Çok konuşma. Soru cümle yani şey ünlem. Neden gülüyorsun? Soru. Burnu kanamış. Olumlu. Cümle olarak olumlu yani. E, G, I, C yumuşak G, H. Hadi canım çok konuşma. Oğlum. Ha konuşma ama. Ama yani burada da kızıyor gibi sanki ama. Hmm, çok konuşma. İlginç. Olumsuz cümle. H burayaymış arkadaşlar. Buradaki H'yi sildim. B, Ç, I doğru. A, D, F doğru. Bu şekilde. Hadi bakalım.
Geldik matematiğe. Arkadaşlar matematikte şöyle bir çok geri gel-, kalmışız. Yani çözdüğümüz şeye göre. Hani bu anlamda en kısa zamanda yetiştireceğim. Ama sonuçta biz bölmeyi biliyoruz. O anlamda bir artık şey yapmış olalım. Tamam mı? Yani biz bölme işlemini biliyormuşuz gibi yapacağız. Ama en kısa zamanda da yetiştirmeye çalışacağım inşallah. Evet. Yapacak bir şey yok çünkü epey bir geri kalmışız yani. Fark etmedim ben. Sizlerden de bir hani tepki gelmeyince devam ettik öyle ama en kısa zamanda üst üste dersler yapıp bu noktaya getireceğiz konu anlatımlarımızı. Hadi bakalım. Aşağıdaki bölme işlemlerinde bölümün kaç basamaklı olduğunu işlem yapmadan bulalım. Yani iki basamaklıdır bu. Çünkü değil mi? Ama nasıl bulacağız? Örnek var mı? İki basamaklı. Yani biz, biz bölme yapalım. Biz bölme yapalım. Tamam mı? Hem yapmış olalım yani. altının içinde altı bir defa. bir kere altı altı. sıfır. sekiz aşağıya. sekizin içinde altı bir defa. bir kere altı iki kalıyor ama bizim için bu önemli. yedinin içinde sekiz yok. yetmiş sekizin içinde sekiz dokuz defa. Tek basamaklı. Bir basamaklı yani. dokuz kere sekiz yetmiş iki. altı kaldı. Bitti. Bu. sekiz yüz yirmi beşin içinde bence üç basamaklı. Evet ama bulalım. sekizin içinde altı bir defa. bir kere altı altı. sekizden altı çıktı iki. yirmi ikinin içinde altı üç defa. üç kere altı on sekiz. dört kaldı kırk beş. kırk beşin içinde altı kaç defadır? yedi defa mı? yedi kere altı kırk iki. Çarpmayı bilmek lazım o yüzden üç basamaklı. Burada iki basamaklı bence. Evet. elli altının içinde yedi sekiz defa. sekiz kere yedi elli altı. üç aşağıya yoksa bir sıfır atıyorduk. Unutmayın. Evet. kırk birin dört yüz on beşin içinde beş bence. Tam bölünmesi önemli değil bizim için. Bölümün kaç basamaklı olduğunu bakacağız. Bence iki basamaklı bu da. kırk birin içinde beş, sekiz de, sekiz defa. sekiz kere beş kırk. bir kaldı on beş. on beşin içinde beş üç defa. Bu tam bölündü mesela. Bu da yine iki basamaklıdır bence. on altının içinde üç beş defa. beş kere üç on beş. on iki, on ikinin içinde üç dört defa tam bölündü. Bu da yani bence iki basamaklıdır yine. yetmiş altı içinde yirmi altı üç defa olsun. üç kere altı on sekiz, on sekiz sekiz elde var. üç kere iki altı bir elde geçti. iki defa. iki kere yirmi altı elli iki. altıdan iki çıktı dört. yediden beş çıktı iki. iki yüz kırk ikinin içinde yirmi altı kaç defa olur? sekiz defa mı? altı kere sekiz kırk sekiz dört. Ee, altı kere sekiz sekiz olmuyor. altı kere sekiz kırk sekiz elde var dört. iki kere sekiz on altı. dört elde yirmi. Ne kalıyor geriye? Aa, yok hayır, dokuz defa olacak o zaman. altı kere dokuz elli dört. elli dört dört elde var beş. iki kere dokuz on sekiz. beş elde yirmi üç. Evet. iki basamaklı arkadaşlar. Bu kaç basamaklıdır?
Bence bu bir basamaklıdır. Evet. Çünkü neden? dokuz defa dokuz kere dört otuz altı üç yüz altmış yapar. Yani sekiz kalıyor yani. Tamam. Bizim için kalan önemli değil. Bölüm kaç basamak olduğunu bulmaya çalıştık. Biz işlem yaptık yani. Tahmin ettik yine ama işlem yaptık. Çünkü ne kadar çok işlem yaparsak o kadar iyi olduğunu şey alışmış oluruz. Aşağıdaki bölme işlemi yapıp bölümün kaç basamak olduğunu yazalım. üçün içinde yedi yok. otuz sekizin içinde yedi beş defa. beş kere yedi otuz beş. sekizden beş çıktı üç. otuz altının içinde yedi beş defa iki basamaklı. Evet. bir kalıyor. Bizim için önemli değil. dördün üç basamaklı olacak bence. Evet. dördün içinde üç bir defa. bir kere üç üç on altı. on altı içinde üç beş defa. on beş beş defa. yüz elli beş üç basamaklı. Bunun içinde iki basamaklı olduğunu düşünüyorum ben. Evet. Ee, üç kere on beş kırk beş. yediden beş çıktı iki. yüz yirmi beş. yüz yirmi beşin içinde beş. sekiz defa mı? sekiz kere on beş yüz yirmi yapar. beş kalır. Beni ilgilendirmez. iki basamaklı. Bu da iki basamaklı. İşlem de bu şekilde artık arkadaşlar. yirmi, doksan üçün de, doksan üçün içinde yirmi dört üç defa ve on sekiz kalıyor. Beni kalan ilgilendirmiyor. Bölümün kaç basamak olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Evet. Burada yine kalanın alabileceği en büyük değeri karşısına yazalım. E bunu tek tek yapacağız arkadaşlar. Tek tek böleceğiz burada. Kalanla bu kez ilgileneceğiz. iki yüz altmış üç on ikiye bölüyorum. iki kere on iki yirmi dört. altıdan dört çıktı iki. yirmi üç. bir kere on iki on iki. on bir mi? Kalan on bir. Evet. Sonra buradan gidelim. üç bin dokuz yüz altmış beşi on yediye bölüyorum. otuz dokuzun içinde on yedi iki defa. iki kere on yedi otuz dört. dokuzdan dört çıktı beş. elli altı. üç kere on yedi elli bir. Alttan bir çıktı beş. üç kere de on yedi elli bir. dört. Evet. Aa, nasıl yani? Ama devam ettirirsin yani. Niye hani mesela, e, şey oluyor ki? Devam ettirirsin yani. Niye devam ettirmiyorsun peki? Ya o zaman şöyle. Burada şunu test etmek istemiş. Kalan bölenden küçük olur. otuz altı kalır. yirmi iki kalır. Kalan bölenden küçük olması gerekir. Kesin.
yirmi altı kalır. kırk üç kalır. Yani en büyük değeri kalanın alabileceği en büyük değer kırk üç olur yani. Başka türlü olmaz ama hani burada sanki o kalmaz gibime geliyor benim. Yani burada tamam yirmi bir, on bir kaldı ama burada mesela kalmadı. iki kere on yedi otuz dört, beş kaldı elli altı, üç kere on yedi, üç kere yedi yirmi bir, elli bir, beş kaldı elli beş, üç kere yedi yirmi bir, dört kalıyor. Yani olması gereken bu aslında. Yani bence ama burada niye onu demek istemiş bilmiyorum. Şimdi biz bir sayıyı bir sayıya böldüğümüzde bölümcüye kalan k ise bu kalan bölenden küçük olacak. Yani şimdi sen bir sayıyı ona bölüp on bir kalanını elde edemezsin. En fazla dokuz kalanını elde edebilirsin. Kesin küçük olacak. Yanlış yapmışsın on bir ise yani. Kalan bölenden kesin küçük olacak. Başka şansın yok. Onu demek istemiş burada herhalde. Devam ediyorum. Bölme işlemlerini yaptıktan sonra sağlamasını yaparak kontrol edelim. Peki bir tanesini yapalım. altının içinde yirmi beş yok. altmış yedinin içinde yirmi beş iki defa. iki kere yirmi beş elli. yediden sıfır çıktı yedi. Alttan beş çıktı bir. yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beşin içinde yirmi beş kaç defa? yedi defa mı? yedi kere beş otuz beş. Elde var üç. yedi kere iki on dört. üç de elde on yedi. sıfır kaldı. He, o zaman bunun sağlaması şöyle olması lazım. yirmi beş ile yirmi yediyi çarpınca altı yüz yetmiş beş olması gerekiyor. Tamam. yirmi yedi ile yirmi beşi çarpalım. beş kere yedi otuz beş. Elde var üç. beş kere iki on. üç de elde on üç. iki kere yedi on dört. on dört dört elde var bir. iki kere iki dört. Bir de elde beş. dört, üç daha yedi. beş, bir de altı, altı yüz yetmiş beş. Bu şekilde sağlamasını yapmış olduk. Tamam mıyız? Evet. altmış birin içinde on altı. üç defa. üç kere on altı kırk sekiz. birden sekiz çıkmaz. on birden sekiz çıktı üç. beşten dört çıktı bir. yüz otuz dört. Kaç defa olabilir ki? dokuz defa mı? dokuz kere altı elli dört. elli dördün dördü elde var beş. dokuz kere bir dokuz. beş de elde on dört olur ama olmaz. O zaman sekiz defa mı? sekiz defa. altı kere sekiz kırk sekiz elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört elde on iki. on dörtten sekiz çıktı altı. Hmm. O zaman bununla bunu çarpıp altı eklediğimizde sonucu bulmamız lazım. otuz sekiz ile on altıyı çarpıyorum. altı kere sekiz kırk sekiz elde var dört. altı kere üç on sekiz, dört elde yirmi iki. bir kere sekiz sekiz, bir kere üç üç.
sekiz iki daha on. onun sıfır elde var bir. üç iki beş bir elde altı. altı yüz sekiz ile altıyı toplamam lazım. sekiz altı on dört. on dört dört elde var bir. Ver buraya. altı yüz on dört sağladı. Evet. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yani olayımız bu. Bölensiz ise direkt çarpımı verecek. Kala, şey pardon, kalansız ise direkt çarpımı verecek. Kalanlı ise çarptıktan sonra bir de toplayacağız. Tamam. Ben burada yaptıklarımı siliyorum. Zaten doğru. Siz kontrolünü sağlarsınız. Oldu mu? Evet, bu şekilde. Olay bu yani. Tamam. Dediğim gibi en kısa zamanda buraya geleceğiz arkadaşlar. Yani sizlerden dediğim, yani herhangi bir uyarı gelmeyince ben de normal şeyde devam ettim hızda. Ama bir bakmışız ki buraya gelmişiz. Evet, kuvvetin etkilerine geldik şimdi. Fen bilimlerindeyiz. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşluklara uygun kavramlarla dolduralım. Hareket halindeki bir aracın hızını artırmak için itme kuvvet uygulanmalı. Aynı yönde kuvvet uygulanmalı. Aynı yönde. Hareket halindeki bir aracı yavaşlatmak için ters zıt yönde kuvvet uygulanmalı. Beşiğin hareketi sallanma hareketi yapar. Yay, sünger gibi maddeler esnek maddelerdir. Market arabasının sürülmesi itme kuvvetidir. Oltaya takılan balığı çekme kuvvetiyle çıkarırız. Teniste topa raketle vurunca yön değiştirme hareketi yapar. Saatin yelkovanı saatin dönme hareketi yapar. Dönme. Saatin yelkovanı. Köpeğin kovaladığı kedi hızlanma hareketi yapar. Fırıncının hamuru açması kuvvetin şekil değiştirmesine örnektir. Neden? Çünkü hamur bastırınca şekil değiştirir. Evet, bu şekilde arkadaşlar yaptık. Evet. Şimdi aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olan başına Y yazalım. Kuvvet bütün cisimlerin şeklini değiştirebilir. Bütün cisimler değiştiremez ya. O kadar da çok sert cisimler var mesela. Vuruyorsun vuruyorsun bir şey olmuyor bence. Yanlış. Ama kuvvet bütün cisimlerin şeklini değiştirebilir. Ben buna katılmıyorum. Yani çok büyük kuvvet mi uygulamak gerekiyor yani o zaman? Burada bir sıkıntı var. Cümlede hani doğru yani de hani mesela bir normal bir kuvvet yani demek ki artık onu şekil değiştirene kadar kuvvet uygulanabiliyor yani. Evet. Cansız varlıklar kendiliğinden hareket eder. Yanlış. Bazı hareketli cisimleri durdurmak tehlikelidir. Tabii ki doğru. Bütün canlılar hareket edebilir. Bütün canlılar.
Evet, burada hatta ders anlatırken de demiştik. Bitkilerin tamamı tam olarak hareket etmiyor. Ee, ama bazı bitkilerde dönme hareketi, o yüzden bütün canlılar hareket edebilir. Doğru. Camın kırılması şekil değiştiğine örnektir. Doğru. Kuvvet duran cisimleri hareket ettirebilir. Doğru. Kuvvet uygulamadan yazı yazamayız. Doğru. Kuvvetin yön değiştirme etkisi yoktur. Yanlış. Var tabii ki. Raketle vurursun, yön değiştiriyor zaten. Biraz önce ifade ettik. Hareketli cisimlere uygulanan kuvvet sadece hızını değiştirir. Hayır canım, durdurabilir yani. Yanlış. Dışarıdan bir etki olmadan cisimler hareket etme edemez. Bazı cisimler ediyor ama ya. Şimdi kendi kendine hareket eden cisimler de var ama şimdi şöyle bir şey de var burada, değil mi? Yani mesela e, yine de bir orada etki var. Ama ben yine de orada mesela e, o otonom hareket, kendi kendine hareket edenler, o harekete geçiren bir şeyin olduğunu düşünüyorum. O yüzden dışarıdan bir etki olmadan cisimler hareket etmez, doğru diyorum. Evet. Cisimler hareket ettirmek için itme veya çekme kuvveti uygularız. Yani aynen öyle. Doğru. Tabi burada şey katılmıştık yani orada cansız varlıklar nasıl, orada epey bir tartışmıştık. Burada da yine ben şaşırmıştım. Kuvvet bütün cismin şeklini değiştirebilir. Demek o kadar hani kuvvet uyguladıkça değişebilir. Hani, yani normal bir kuvvet, hani ben mesela atıyorum bir sert bir şeye, çok çok sert bir şeye vursam belki değiştiremem şeklini ama onu şeklini değiştirecek bir kuvvet mutlaka vardır. O yüzden kuvvet bütün cisimlerin şeklini değiştirebilir diyebiliriz bu anlamda. Başka bir de dışarıdan bir etki olmadan cisimler gerçekten hareket etmezler. O kendi kendine hareket eden cisimlerde mutlaka orada bir otonom sistem var. Basıyor işte, yani Tesla'nın işte orada bir bilgisayar yazılımı var yani mesela örnek baktığımız zaman. O yüzden bu doğru yani, dışarıdan mutlaka bir etki olmadan cisimler hareket edemez. Devam edelim. Evet, şimdi sosyal bilgilere geldik arkadaşlar. Doğal olanların kutucuğuna D, beşeri olanların kutucuğuna B yazalım. Beşeri, doğal, beşeri, doğal, beşeri, doğal. B, D, B, D, B, D gittik yani. Evet, devam ediyoruz. Son mu bu? Son etkinlik mi? Evet. Haydi bakalım. Doğal unsurlar insanlar tarafından yapılmıştır. Yanlış. Deniz, göl, dağ gibi unsurlar doğaldır. Doğru. Beşeri unsurlar insan aklının ve emeğin ürünüdür. Doğru. Evler, köprüler, barajlar beşeri unsurlardır. Doğru. Peri bacaları beşeri unsurlardır. Yanlış.
Bizim inancımıza göre kendiliğinden oluştu. İşte kayaların belli başlı işte iklim koşullarından dolayı aşınılarak o hale geldiği söyleniyor. Bize anlatılan bu. Beşeri unsurlar doğaya zarar vermez. Verir, yanlış. Beşeri unsurları doğal unsurlara çevirebiliriz. Ha, nasıl çevireceğiz canım? Beşeri unsurlar. Ben bilmiyorum. Yanlış yani. Doğal unsurları beşeri unsurlara çevirebiliriz. Yani çevrilebiliyor işte. O da bir durum var. Yani doğada kendinden oluşan bir şeyi ben bu olabilir, olabileceğini düşünüyorum. Doğru. Yani yapay bir gölet oluşturabilir yani. İhtiyaçlarımızı karşılamak için doğal unsurları yok ed- olur mu canım ya? Öyle bir şey olur mu yani? Yanlış. Doğal çevre insanlar için çok önemlidir. Doğru. Doğal unsurların oluşumunda insanların etkisi yoktur. Doğru. Evimizde kafes içinde yaşayan kuşlar doğal çevreden uzaklaştırılmıştır. Doğru. Evet. Burada kesinlikle ihtiyaçlarımızı karşılamak için doğal unsurları yok edemeyiz. Uygun, doğaya uygun şekilde yapmamız gerekiyor. Olması gereken şey bu. Evet. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir sonraki dersimizde inşallah burada, yani bu seride on dördüncü haftanın çözümlerini yapıyor olacağız. Sadece ve sadece Ödevim Görevim kitabında matematikte geriyiz. Onun haricinde diğer tüm derslerde, hatta bazı derslerde öndeyiz, bazı derslerde birebir gidiyoruz. Ama sadece matematikte çok gerideyiz. İnşallah en kısa zamanda o seviyeye çıkaracağım dersleri arka arkaya yaparak. Evet, bir sonraki derste burada on dördüncü haftada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.